Essa eu nunca vi na capa, nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a Korona gelseydi ne olurdu diye bir iki videom var. Ama ben bunu tek tek çekeceğim büyük ihtimal. Arkadaşlar lafı çok fazla uzatmayacağım. Öncelikle kanala abone olup like atarsanız çok güzel olur. Hadi geçelim. Şimdi Arkadaşlar Azatlamaya abone olup videosuna like atabilirsiniz. Şimdi hemen geçiyorum. Brawl Stars'a Korona gelseydi. Başladı mı? Başlamadı. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu halledeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bende mi bir sıkıntı var? Allah Allah. Arkadaşlar şunu ben yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Başlık Brawl Stars'a Korona gelseydi diye. Birinci bölüm. Şimdi evet. Buraya geldik mi? Ana ekran. Şurada şu mouse'u gösterdiğim yerde gereksizce musluk yeri var. Ve sabun var. Bence bunu buraya değil şuraya açıp buradan lavabo diye yazsalardı aslında öyle daha iyi olurdu. Bence. Şurada büyük kutu, ay burada büyük kutu, burada küçük kutu var. Yani savaş kutusu. Burada büyük kutunun yerine perseli koymuşlar. Savaş kutusunun yerine galiba dezenfektan dezenfektan koymuşlar. Büyük kutu beş tane, savaş kutusu otuz bir tane. Bu haritalara geldiğimiz zaman altmış beş yaş üstü yasak. Hmm, ama diğerleri de maskeyle girecek. altmış beş yaş yasak şurada da. Gördüğünüz gibi başka bir yerler var mı? Aslında şurada doktorlar olabilirdi. Burada hastane olabilirdi. Sohbette onu bilmiyorum. Dükkan, dükkan yani. Bilmiyorum. Savaşçılar yerine doktorlar olabilirdi tekrardan. Brawl Stars'a korona gelseydi. Geldi. Savaşlar kısıtlandı. Jackie karantinaya alındı. Jackie korona mı oldu lan? Her gün Brawl'a giren on elli kişi virüse kapılıyor. Oha. Rosa'ya da ne alakaysa kar maske, ay kar maskesi diyorum. Kar şapkası giydirmişler. Aha. Çevrim içi oyuncular. Aa, davet edemiyorsun. Yasaklanmış. Takım kodu oluşturamayan, kod ile katılamıyor. Maske kodu modu açıkta. Kolonya modu da açıkta. Tamam. Heh. O ne la? Bir dakika şimdi. Ses efektleri, müzik. Burada bir şey değişmemiş arkadaşlar. Devam edebiliriz.
Korona var öpme, hasta ben öpme.
Az telif yiyeceğiz. Neyse. Bir şey olmaz.
Bir selamın yeter, fazla ısrar etme.
Yeter. Etme.
Öp,
Me.
öp.
Diyemedim. Me.
Korona var öpme, hastayım ben öpme.
Öpme. Ben öpme.
Bir selamın yeter, fazla ısrar etme.
Ter fazla ısınma.
Öp.
Me. Oğlum var ya. Neyse, etkinlik seçimi. Elmas kapmaca üç metre uzaktan ateş edin. Uyarı koymuş. El Primo savaş topuna giremiyor. Aa, yakın dövüş olduğu için galiba. Herkes tek takım. Hesaplaşmaya geldiğimiz zaman takım yapmak yasak. Robot işgaline geldiğimiz zaman yasak. Girmek yasakmış. Power Play koronavirüs nedeniyle bir süre ara verilmiştir. <laughs> Güzel koymuş bahaneyi. <laughs> Savaş topu birebir olmuş. Koronavirüsle alakadar olarak artık takımlı değil. bir ve bir şeklinde kaleye topu geçireceksiniz. El Primo ve diğer yakın dövüş oynayan karakterler yasak. Mesela arkadaşlar Rosa, El Primo, ondan sonra başka yakın kim var? Yakın olanlar olmuyor arkadaşlar. Tamam, geçebiliriz. Takım araya geldiğimiz zaman yasaklanmış. Başka bir şey de değişmemiş. Dostum bana mı? Ah, haberler. Paris Saint Germain turnuvası iptal edildi şurada. Jackie karakterinde virüs testi pozitif çıktı. Pozitif çıktı. Jackie korona olmuş. Acaba öldü mü? Öldü mü, yaşıyor mu Fuat abi? Ha, dükkan. Özel teklif gelmiş deterjan. Yani iki büyük kutu. otuz dokuz taş. yetmiş taş yerine. Günlük fırsatlara geldiğimiz zaman maske veriyorlar bedavaya. Maskeyi gitgide galiba daha çok sağlıklı hale getiriyoruz ve güçlendiriyoruz. A B C var. seksen taş yerine altmış taş. Aynı şey yerine. Ne dersin? Mega kutu yerine. Burada siyah maske var. Yıkanabilir maskelerden. Burada tekrardan A B C var. Burada sabun. Burada ıı, dezenfektan. Yalnız Koala Nita'ya da maske giydirmişler şurada. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğerine geçelim. Bu arada ne diyor? Evde kal. Allah be. Bekle, buna girmeyecektim. Dur dur dur. Girmeyeceğim. Arkadaşlar şöyle yapayım mı? Bakın. Evde kal yazıyor ya burada. Şu üstte de ben evde kal yazayım. Şimdi arkadaşlar hemen bir diğer videomuza geçelim. Şurada var mıdır ki? Yok mu? Evet, geçtik. Korona var mı? Hastayım. Ee, tamamıyla gitti. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Bu videosuna da like atabilirsiniz. Attım galiba.
Evet. Burada bir şey değişmemiş arkadaşlar. Aynı diğeriyle devam edebiliriz. Rosa doktorluk görevini üstüne almış. Rosa doktor olmuş. Günden güne vaka sayısı artıyor. Virüs nedeniyle oyuna giriş tamamen kapatıldı. Brawl Stars karantinada. Oha, herkes mi korona? Evet, dur. O Rosa efsanevi olmuş. Lan sinek vardı. Tuvalet. Ana sayfa bakkal. Rosa. Rosa yedi yirmi dört Brawl Hospital hastanesinde çalışıyor. Sproul çok şanslı, koronavirüsten korunması için üzeri tamamen kapa- kapanmış. Oo, yine şanslı ama. Hah. El Primo yasaklandı. Savaş esnasında rakibe yaklaşan El Primo'dan örnek alınıp Rosa'ya verildi. Hani Ro- Rosa da yakın ya arkadaşlar. El Primo'dan dolayı olmuş. Leon önlemlerini aldı, dışarı çok az çıkıyor. mister P önlemlerini aldı, dışarı çok az çıkıyor. Aynen. Tara tamamen sargılı ve virüsten korkmuyor. E sargılı tabi. Bir yaş küçük olduğu için dışarıya kesinlikle çıkamıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz on sekiz yaş ve altı sokağa çıkamıyor. Zaten sadece izinli günlerde çıkabiliyor. Bir de birinin de yaşı demek ki on sekiz yaşından küçükmüş. Vay be. Aha, yarası yediği için Mortis korona oldu. Mortis karantinaya alınırken on dört gün içinde başkalarına da bulaştırmış. Oo. Ha. Kimlere bulaştırmıştır? Aa, Cin'le Mortis takım oldu. Daha sonra koronavirüs virüse yakalandı. Mal Cin. <laughs> Ayı. <laughs> Nita futbolda ultisini kullandı. Ayı Mortis'e saldırdı ve korona testi için karantinaya alındı. Ayı da korona. <laughs> Allah seni kahretmesin Mortis. <laughs> Güzel. Bunu çok beğendim. Hatta adı da Ayı. Mükemmel. Aa, Daryl. Daryl virüste korkup fıçısına saklandı. Fıçının içinde yiyecek ve wifi var. Daryl fıçıdan çıkamıyor, çıkmıyor. Kumara gibi değil mi arkadaşlar? Şuraya bakar mısınız? Sanki şuradan para atıyor.
Aa, dayı Namık. Aa. Dayı Namık haber sunamıyor. altmış beş yaş olduğu için gizli dışarıya çıkmayı denese de başaramadı. Rıza Baba.
Şöyle bir dışarı çık.
Ee, dışarıya çıktı lan. Bir dakika, ne diyor yalnız?
Şöyle bir dışarı çıkayım.
Hı, şöyle bir dışarıya çıkayım. Neyse, çok ses olmaz. Aa, polis geldi.
Hop S S aldım yaşlı bunak.
<laughs> Ne diyor?
Rıza Hop S S aldım yaşlı bunak.
Aa, S S aldı. Yaşlı. Yaşlı Murat mı Moruk mu ne?
Rıza babayı arayın, ihbar aldık. İşte orada kaçıyor.
<laughs> Rıza Baba'yı arayın, ihbar aldık.
Sağ tarafta. Açayım. Gel buraya buruşuk pusi.
<laughs> Gel buraya buruşuk posil. Çok güzel olmuş. Sandy karantinayı çok sevdi. Evde kalıp sabahtan akşama uyuyor. Sandy koronanın bitmesini istemiyor. Ulan hain. Tabi onun işine geliyor arkadaşlar. Bizim yani işimize gelmiyor. Onun işine geliyor. Tabi savaş olmuyor. Savaş olmayınca ne oluyor? Bol bol uyuyor. Daryl kendisini fıçıya kapattı. Evleri de fıçı gibi düşünün. Siz de kendinizi eve kapatın. Evde kal. Buraya da evde kal yapacağım arkadaşlar ben. Sağlıklı kal. Her neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ben burayı toparladım. Yani tekrardan yaptım.